Akşam taktım, sabah kapattım, sabah kapattım, akşam açtım, o şekilde yaptım. Şimdi şöyle söktüm. Şu eski kartı, şu <laughs> yani şu eski termostatı, şu da yeni termostat. Şöyle yeni aldım. 250 TL. Kendim sökeceğim. Kendim söktüm zaten. Şimdi kendim takacağım. Yani ustalık parası vermemiş oluyorum. Olay bu. Arkadaşlar biraz önce uğraştım, takamadım da vidadan da vida şey geliyor.